Yapmaz hadi.
Sabahın 5.30'u saat. Nöbetçiye bakacağız şimdi. Nöbetlerini tutuyor mu, tutmuyor mu? Hadi gelin bakalım. İşte pezevenk asker. Fırat, şş, kalk lan kalk. Fırat, Fırat. Karakol komutanı geliyor, kalk lan. <laughs> Tamam lan tamam, korkma. Vur.
Sikerim ha.
Çekmiyor mu kanka?
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum bombayı buraya koyuyorum. Bu buraya yetişiyor.
Sülale.
Yeah. Yeah. Çay olmuş mu lan? Samet.
Ne?
Su damladı ya, sıçtı görüyorsun.
Çocuk ne diyor ki ya? Şurada ciddi mi çekiyor?
Su damladı altına, biliyor musun kaç tane? Yandık lan dedim bak.
Ayakları görüyor musun?
Yandık lan. Susun bir lan.
Para ortasında. Bak komutanım hiç ellemedim. Gördünüz değil mi? Altında elimle koydum. Fokus pokus. Para suyun içine girsin. Para suyun içine girsin. Okus pokus. Bismillah. Gel. Bak. Bak lan.
Aynısını yaptım.
Aldım video aldım.
Çek beni oğlum, çek. Evet arkadaşlar, son günümüz kalmış, artık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Size güzel bir anı kalsın aramızda. Gelin arkadaşlar.
İmam gibi oldun.
Herkes içeri girmesin. Herkes Ses çıkarmasın.
Ya hadi. Girmeyin.
Gel.
Girmeyin.
Tamam dur.
Yana git yana. Girmeyin, girmeyin, girmeyin. Girmeyin.
Tamam, tamam canım.
Kanki gece nöbetin var mı benim ya? Adamın besine bak be.
Ne ya? Dur lan. Ne ya ne?
Ne?
Bak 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 Hüseyin ne geliyor bak. Hüseyin Zafer'e bak. Hüseyin Zafer'e bak.
Dur oğlum otursanız ama.
Çekiyorum amına.
Abi yerine mi?
Sen gözünü sikerim bak.
Ben karışmam.
Sikerim lan sizi.
Ver çakmağımı ver. Ver çakmağımı bana ver. Bana ver, bana ver.
Olmaz, vermem.
Çakmağımı ver, ver.
Ver lan sigara.
Çakmağı ver.
Olmaz.
Lan ver, ver, ver.
Ver, olmaz. Dur işiye mi vereceğim?
Amına Çakmağı ver.
Oğlum. Olmaz. Yakayım.
Çakmağı ver.
Yakayım.
Ben geri vereceğim. Ben de amına koydum. Geri vereceğim.
Sigarayı ver lan.
Sigarayı ver lan adama.
Ay elim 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 elim.
Allah'ın izniyle severim sen daha ya.
Tamam, onu yakayım geri vereceğim.
Ver lan çakmağı. Ver, ver benim götünü siksinler.
Tamam.
Paranı da vereceğim, çakmağını da vereceğim. İkisini de vereceğim.
Tamam.
Götünü siksinler dedim.
Neyin götünü siksinler?
Vermeyelim amına koyayım.
Kimden alırsan ona ver. Kimden alırsan ona.
Oğlum sikerim elini ayağını bak. Lan beni yaptın. Amına sikerim ha. Hı. Senin olsun amına koy.